Merhaba arkadaşlar, hepiniz Almanca dersine hoş geldiniz. Evet, bugün onuncu sınıflarla yeni videoyla e, Almanca öğrenmeye devam ediyoruz. Geçen hafta neden bahsettik arkadaşlar? E, geçen hafta modalverbenlerden bahsettik. E, size bazı modalverbenlerden göstermiştim hatırlıyorsanız. Müssen, dürfen, können, wollen, e, sollen, mögen, möchten. E, Bizim konumuz şu anda neydi? Hobiler olduğu için, boş zaman aktiviteleri olduğu için konumuz arkadaşlar können, e, bilmek, abilmek, bir şeyi yapma yeteneğinde olduğunu bildirir demiştik. Evet, bunların cümle içinde nasıl kullanımını öğrenmiştik. Neydi arkadaşlar? Bunlar özneden sonra kullanılıyordu. Ve en önemli nokta neydi? Fiil çekimlenmeden, fiiliniz neyse mesela yemek pişirmek mi? Hemen burada mesela yemek pişirebilirim. Daha sonra bunlarla ilgili bir sürü cümle göreceğiz de şimdi bakalım nasıl kullanıldığına. Ee, mesela yemek pişirmek mi? Sona gelecek arkadaşlar. İşte bilgis- e, futbol oynamak mı? Oynamak sona gelecek. Bir enstrüman çalmak mı? Yine çalmak fiili sona gelecek. Ee, beş dil konuşabiliyorum. Konuşmak mı? Konuşmak fiili çekimlenmeden, bakın altını çiziyorum, çekimlenmeden sona gelecek. Şimdi en son burada kalmıştır. Können ne demekti? Tekrar ediyorum. Yapabilmek, ebilmek, abilmek. İngilizce'deki be able to ve can gibiydi. Ama e, Almanca'da çekimlenmesi gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Öznelere göre. Bunu nasıl yapmıştık? Ich kann, du kannst, er sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können demiştik hatırlıyorsanız. Burada hatta demiştik ki ö, burada A oluyordu. Buna dikkat edeceğinizi size söylemiştim. Evet, fiil çekimi böyle. Şimdi olumlu cümleyle devam edelim. Olumlu cümle. Bakın size bir örnek. Ich kann schwimmen. Özne, können fiilinin ih'e göre çekimi kann. Şurada böyle ya bakın arkadaşlar. Ich kann schwimmen. Yüz, fiil nedir burada esas fiilim? Yüzmek. Ich kann schwimmen. Yüzebiliyorum.
Bakın burada bir karşınızdakine bir yeteneğinizden bahsediyorsunuz. Düz cümle kurmuyorsunuz. Ben yüzüyorum diye demiyorsunuz. Ben yüzebilirim. Ya da farklı öznelerle er kann Deutsch sprechen. O Almanca konuşabiliyor, konuşabilir. Wir können singen. Biz şarkı söyleyebiliyoruz. Bakın üç fiil de cümlenin sonunda ve mastar halde, yani çekimlenmemiş halde. Yani kesinlikle bunu ich'e göre, bunu E'ye göre, bunu Wir'e göre arkadaşlar bu öznelere göre burayı çekimlemiyoruz. Çekimleyeceğimiz bölüm neresi? İkinci bölüm, yani können. Olumsuz cümle. Biz biliyoruz ki nicht, nicht yapısı Almanca'da cümleleri olumsuza çevirir. Ich kann nicht Fußball spielen. Ben futbol oynayamıyorum. Öyle bir yeteneğim yok. Sie kann nicht kochen. O yemek pişiremiyor. Bu eylemi yapamıyor. Öyle bir yeteneği yok. Burada da e, nicht kelimesi fiilden önce kullanılıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Fiilden önce kullanıyoruz genelde. Ich kann nicht Fußball spielen. Sie kann nicht kochen. Peki soru cümlesini nasıl yapıyorduk? Almanca'da fiili ya da bunun gibi yardımcı fiil gibi şeyleri e, başa çekerseniz, yapıları başa çekerseniz soru yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada da modalverbenimiz olduğu için bunu başa çekiyoruz. Yani können başa çekeceğiz. Kannst du schwimmen? Yüzebiliyor musun? Bakın bu sefer ne oldu? Ee, şuradaki olumlu cümleyi arkadaşlar, yani şunu başa çekin. Kann er, können Sie. Bakın şunu başa çektiğinizde soru olur. E hocam neden burası ich diye devam etmedi? Arkadaşlar tabii ki hani kendimiz de soru soramayacağımız için e, du'yla burada soru soruyoruz. Kannst du schwimmen? Yüzebiliyor musun? Cevap olarak ja, ich kann schwimmen. Nein, ich kann nicht schwimmen. Hayır, evet yüzebiliyorum. Hayır, yüzemiyorum diyoruz. Burada da yani soru olarak evet, hayır diye cevap veriyoruz arkadaşlar. Farklı soru kalıplarıyla devam etmiş, örnekleriyle devam etmiş slaytımız. Kannst du kochen? Yemek pişirebiliyor musun? Kannst du singen? Şarkı söyleyebiliyor musun? Kannst du fliegen? Uçabiliyor musun? Bakın hepsi fiil, sonda yine çekimlenmemiş. Können kalıbı du'ya göre çekimlenmiş, kannst olmuş ve başa gelmiş. Kannst du Volleyball spielen? Voleybol oynayabiliyor musun? Kannst du Russisch sprechen? Rusça konuşabiliyor musun? Evet arkadaşlar, bunlar da können'ın soru şekilleriydi.
Şimdi beş tane örnekle dersimize devam edelim. Altta dört seçenek var zaten, bunlar können'ın öznelere göre çekimi isteniyor sizden. Hemen bakalım. Der Hund. Arkadaşlar der Hund köpek demek. Bu da havlamak demek. Kann olacak değil mi? Cansız varlık ve hayvanlar için es. Er, sie, es kann'la çekimleniyordu değil mi? Hatta şuradaki slayta hemen bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Kann. Der Hund kann bellen. Mein Vater ist alt. Babam yaşlı diyor. Burada cümle olumsuz olmuş. Fark etmiyor arkadaşlar. Burada cümlenin olumsuz olup olmadığı sizden özne çekimi yapılmanızı isteniyor. Er kann nicht laufen. Koşamıyor ve iyi göremiyor diyor. Er kann. Nicht burada olumsuz olduğunu tekrar hatırlatalım. Meine Schwester und ich. Arkadaşlar evet burası bakın çok önemli. Çünkü burada bakın sadece meine Schwester yok ya da ben yok. Burada kaç kişi var? Buraya arkadaşlar çok iyi bakın. Kız kardeşim ve ben iyi şarkı söyleyebiliyoruz. Yani biz oluyor değil mi? Kız kardeşim ve ben hangi zamir oluyor? Biz. Meine Schwester und ich. Ben, kız kardeşim ve ben. Du gut reiten demiş. Ata binebiliyor musun? Burada soru yapmış. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Burada nasıl yapacağız? Kannst du olacak. Du neyle çekimleniyor? Können'ın kannst da çekimleniyor. Kannst du gut reiten? Ata binebiliyor musun? Ihr, siz nasıl çekimlenir? Können'ın ihr ile çekimlenmesi könnt arkadaşlar. Ihr könnt am Wochenende nach Antalya fahren. Evet. Burada da e, yalnız e, olasılık bildiriyor bazen können. Onu da söylemiş olalım. Ama yukarıdaki dört tane şeyde de cümlede de yetenek bildirdiğini söyleyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bugün de können'ın çekimlerini öğrendik. E, haftaya bunlarla ilgili alıştırma yapmaya devam edeceğiz. Auf Wiedersehen.